Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da YouTube'da nasıl kapak resmi yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. YouTube'da kapak resminizi yaparsanız çok büyük, çok küçük ya. Büyük gözükecek bayağı bir şimdi öyle sadece işareti gösterecek evet arkadaşlar. Şimdi Pixter yazıyorsunuz arkadaşlar. Pixter. Pixter Express'e giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Bir tane arka plan falan seçersiniz siz. Hatta ben direkt böyle arka plan seçeyim. Arka plan. Dur yanlış yazdım. Plan. Böyle arka plan seçersiniz. Mesela bana bu güzel geldi. Şuradan zaten resmi farklı kaydet dersiniz. Ve burada küçük boyutlu olur arkadaşlar. Sonra zaten tekrar Pixter'e gireceğiz. Dur olmadı. Pixter. Aa, heh. Oldu. Pixter Express'e girelim bakalım. Ben şunu kapatayım bir. Masa üstüne kaydedildiyse süper olur. Ah, resimlere kaydedilmiştir. İlk önce arkadaşlar burası böyle yüz ya. Şunu böyle küçültmeyin bence. Kötü olur. Bunu istediğiniz boyuta çıkartabilirsiniz. iki yüz elli falan çıkarttım ben. Şuradan da yazı yazmak istiyorsanız, şuradan da çıkartma falan koymak istiyorsanız, buradan efektler falan istiyorsanız koyarsınız. Evet arkadaşlar. Burada yazı var. Buradan da yazının rengini ayarlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya mesela benim kanalımın üstüne durun. Herhalde yumuşak G'yi kabul etmiyor. Böyle yazının tipini büyütebilirsiniz. İsterseniz. Dur bu hiçbir şey niye kabul etmedi? Bu tekrar gireyim. Kabul ediyor diyor yumuşak G bu. Hatta benim böyle dur yanlış oldu.
Heh, evet bu. Sonra buradan rengini ayarlıyorsunuz zaten. Böyle yaparsanız. Heh, bu yazı tipiymiş benimki. Mesela benim böyle yazarsınız isterseniz, böyle yazılı kapak yapmak istiyorsanız böyle yazabilirsiniz. Arka plana. Ama neden mavi olmadı ki bu? Neyse arkadaşlar. Sonra böyle de ayarlarsanız, böyle belki böyle yaparsanız. Sonra arkadaşlar alırsınız bunu böyle büyütürsünüz. Alırsanız bunu daha çok büyütürsünüz ve kötü olur öyle. Bunu küçültürsünüz. Böyle yaparsınız işte arkadaşlar. Sonra buradan yaptık, evet. Yaptık. Sonra buradan şuraya şey yapıyoruz böyle. Sonra buradan şuraya şey yapıyoruz. Buradan da kaydet diyoruz. Evet diyoruz. Sonra kaydediliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar, neden benim video, neden YouTube'da benim şeyim kaydet küçük resim olarak kabul ediyor falan diyeceksiniz. Çünkü bunun düzenlemesi yanlış. iki bin kırk sekiz piksel istiyor arkadaşlar. Bunu piksel yapıyorsunuz. Boyutu koruyup kaldırıyorsunuz. Buradan iki bin kırk sekiz, şunda bin yüz elli iki yapıyorsunuz. Sonra tamamı tıklıyorsunuz. Sonra buradan kaydediyorsunuz. Sonra zaten kapatıyorsunuz. Alın size. Alın size güzel bir tane fotoğraf. Sonra YouTube'a giriyorsunuz. Sonra buradan kanalıma tıklıyorsunuz. Sonra buradan buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kanal resmi düzenle diyorsunuz arkadaşlar. Buradan buradan seçtiğiniz arka plan ve resmini şey yapıyorsunuz. Yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmuş arkadaşlar. Seç diyorsunuz arkadaşlar sonra. Sonra kaydediliyor zaten. Böyle kaydedebilirsiniz. Kendi kanalınızın ismi neyse YouTube'da kaydedersiniz öyle. Bu arada arkadaşlar Photoshop'ları da programsız yapmak çok basit zaten. Onu da size gösteririm birkaç video sonra. Evet arkadaşlar, işte böyle oluyor. Hatta ben şimdi size göstermek için yapmıştım arkadaşlar. Yoksa ben kendi resmimi isterim.
Evet. Böyle yaparız yani. Seç diyoruz zaten. Biliyorsunuz o kadar. Heh, oldu. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim anlattıklarım bu kadardır. Umarım anlamışsınızdır. Beğenin, beğenin. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Yorum yazın. Yorum yazmazsanız yazmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. İyi günler.